Arada katıldığınız için çok teşekkür ederim. Umarım eğlenmişsinizdir. Şimdi transfer haberlerine geçiyoruz. Bakalım ne var ne yok bir görelim bakalım.
dört saat ayırır.
Testo Taylan video atmış lan. Şş,
Aa,
Çocuk Amerika olsa...
bir saat önce. Bir saat önce.
Aa şeyle atmış.
Abi bunu biliyorum.
Çocuk Amerika olsa beğenirdiniz değil mi?
aa, TikToker çocuk bu.
Ne diyorsunuz?
Abi
Bu adam
Bugün oyun yok değil mi?
ilk izlersin hadi.
Bugün oyun yok ya.
Yok.
Şeyi izleyeceğiz.
Kaç dakika video abi?
Basın toplantısını izleyip hayatımıza devam edeceğiz. Sonra kapatacağız yayını yani.
otuz beş abi.
Yarınki yayını tekrardan söylüyorum arkadaşlar. Yarınki yayın Fenerbahçe maçından sonra olacak. Haberiniz olsun. Yok mu? Tamam. Devam.
İddialarımızın yeni bölümüne hoş geldiniz. Son zamanların güncel haberlerini konuşmak Transfer
Bu es veren abi değil bu arada. Bu es vermeyen abi.
iddialarımızın yeni bölümüne hoş geldiniz. Son zamanların güncel haberlerini konuşmak üzere yeniden birlikteyiz. Transfer dönemi boyunca tüm iddialardan anında haberdar olmak isterseniz abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Keyifli seyirler. Videomuza Kevin De Bruyne hakkında çıkan ilginç bir haberle başlamak istiyorum. Suudi Arabistan ekibi Al Ittihad Belçikalı futbolcuyla anlaşmaya vardı.
Ya gidecek mi sizce ya iddiada?
Manchester ekibi de sözleşmesinin bitimine bir yıl kaldığı için gidişine sıcak
Siksen gitmez.
Bence gitmez ya.
bakıyor. Hatırlarsanız De Bruyne Haziran ayının başında verdiği röportajda eğer benim yaşımdaysanız bazı şeylere açık kapı bırakmalısınız. Eğer iki yıl Suudi Arabistan'da oynarsam inanılmaz miktarlarda para kazanmış olacağım. on beş yıl daha futbol oynamış olsam bile o miktarlarda para kazanamam demişti. Artık otuz
Abi doğru söylüyor bu arada ya. Çok doğru söylüyor. Ya bu Suudi Arabistan şu anda otuz yaşına gelmiş, bir yere kadar nam salmış, hayvan gibi top oynamış oyuncuların bir yerden sonra hayatta kazandıkları e, o e, nasıl diyeyim sana, ünü, efendime söyleyeyim saygıyı bir şekilde paraya dönüştürme, bir şekilde aynen paraya dönüştürdüğün bir ortam oldu.
Nakde çevirdiğim bir yer.
hayatını kurtardığın yer.
M L S de aynı şekilde bu arada.
Abi ben Arap Ligi'ni Çin Ligi vibe aldım ya.
Ya Messi sanki M L S'te babanızın ayrına mı oynuyor amına koyayım? Ona da hayvan gibi para verdikleri için M L S'te oynuyor.
Tabii canım.
Ulan kulüpler Messi'ye
üç yaşında ve
Kulüp kulüpler Messi'ye para vermesini geçtim.
para veriyor.
Inter Milan'ın satı, forma satışından bile adamın payı var kanka.
Milan değil Miami amına koyayım o.
Inter Milan, Inter Miami'den de var. İkisinden de var.
Inter Milan.
Ya abi senin bu futbol bilgisi ne ya?
İkisinden de var. Inter Milan da para veriyor, Miami de veriyor.
Avrupa futbolundan uzaklaşmanın, para kazanmanın zamanının geldiğini düşünüyor. Ayrıca Liverpool'un stoperi Van Dijk için de Arap topraklarından teklifler geliyor. elli beş milyon euro istiyorlar.
Ya ne ankete ankete iyi alış. Ne ankete açtıracaksın?
Ne, ya Messi ka-
Yeter anket ya.
Geçtiğimiz yılı Serie A'da dördüncü
kazanıyor mudur?
Messi mi Ronaldo mu?
sırada bitiren Bologna'nın futbolcuları Avrupa kulüpleri tarafından büyük ilgi görüyor. Santraforları Zirkzee'yi Manu'ya, teknik direktörleri Thiago Motta'yı Juventus'a kaptırdılar.
Calafiori.
Şimdi sıra Riccardo Calafiori'ye geldi. Oyuncunun menajeri Alessandro Lucci ile yapılan görüşmeler sonucunda oyuncu ve kulübüyle anlaşma noktasına gelindi. Kulübüne kırk artı beş milyon euro ödenecek. Oyuncuyla da beş yıllık sözleşme imzalanacak.
Calafiori Ne diyorsun ya?
Real Madrid yedek kalecisinin kim olacağı konusunu kararlaştırmak için Chelsea'nin Lunin için yapacağı teklifi bekliyor. Ukraynalı kaleci forma şansı bulabilme adına takımdan ayrılmak istiyor. Kepa ise yeniden Real'e dönmek için Al Ittihad'ın yaptığı dolgun maaşlı teklifi bekletiyor. İlerleyen günlerde Lunin Kepa takasının konuşulduğunu görebiliriz. Barcelona Euro iki bin yirmi dörtte kıymetli bir katkı sağlayan Dani Olmo ile ilgileniyor. altmış milyon euroluk serbest kalma bedelini ödemeleri gerekecek. Ancak Barça'nın acil paraya ihtiyacı olduğu için bu miktarı ödeyemiyor. Bu sorunu Nico Williams transferinde de yaşıyorlar. Oyuncuyu almak için elli milyon euroluk serbest kalma bedelini Bilbao'ya ödemek
Şimdi Dani Olmo'yu da istiyorlar. Nico Williams'ı da istiyorlar. Bu adamın çıkış maddesi elli milyon euro. Diğerinin altmış milyon euro. Ya Barcelona'da yüz on milyon euro verecek para var mı şu anda anlık olarak?
Bence yok.
Yok.
Bence de yok bu arada. Anket aç ne ya? Barcelona'nın parası var mı yok mu?
yeterli. Fakat belli ki kasada para yok. Bu yüzden daha önce yüz milyon euro gelir bekledikleri Rafinha için gelen teklifleri değerlendirecekler. Çok daha az bir miktara satabilirler. Bir önceki videomuzda West Ham'ın N'Golo Kante'yi Avrupa'ya tekrar getirmek istediğini
Ya bunlar mesela niye abi F M taktiği uygulamıyor? Zorunlu satın almayla niye almıyorlar abi kimseyi?
Hangisi?
Mesela Nico Williams'ı zorunlu satın almayla alsınlar. Ee, nasıl yok abi ya?
Yine parası yok ki abi.
Nasıl oğlum? Ne yaptılar bunlar amına koyayım ya?
Alacak maddi durumları yok şu an. Ben anlamadım, bu Barcelona ne yapıyor?
Niye battı oğlum bunlar?
Bir şey diyeceğim, adamlar
Bunlar niye battı?
Abi çok yanlış transferler işte.
söyleyeyim mi abi?
Stat yapıyorlar abi.
Şey Joao Felix'ler falan.
Abi Chelsea gibi şu an. Chelsea'nin de parası yoktur ki man, bence.
Abi Real'den yüz milyon istemişler Real'den.
Kanka Dembele'ye, Griezmann'a.
Chelsea'nin mi parası yoktur?
Chelsea'nin parası vardır bu arada.
beş yüz milyon harcadılar abi ya.
Daha abi beş yüz daha harcar Chelsea.
söylemiştim.
F M'de bile yok ya.
Bu yarışa Barça da dahil oldu. Ayrılması durumunda uygun bir maliyetle kiralayabileceklerini, maaşının bir kısmını da kulübüne ödetebileceklerini düşünüyorlar. En azından planları bu yönde. Antonio Conte'nin Napoli'si uzun bir zamandır Romelu Lukaku'yu kadrosuna katabilmek için Victor Osimhen'in ayrılığını bekliyor. Hatta Lukaku Napoli için yıllık ücret talebini altı milyon euroya kadar düşürdü. Ancak Osimhen gitmeden Lukaku'yu almak istemiyorlar. Osimhen'i isteyen Arap takımları ve Paris Saint-Germain henüz beklenti seviyesinde bir teklif yapmış değiller. Manchester United'ın iki yıl önce doksan beş milyon euro yatırımla aldığı Antony'nin bedelsiz bir şekilde kiralanabileceği haberleri çıkmıştı.
doksan beş milyon euro ne amına koyayım.
Teknik direktörü Erik ten Hag, Manchester United'da oynayabilecek potansiyele sahip olduğuna inanıyorum diyerek oyuncusunu savundu. <laughs> Ayrıca oyuncunun menajeri de kalmak istiyor ve sadece Manchester United'a odaklanmış durumda.
Tamam.
Bunu zaten kulübüyle konuştuk dedi. Bu yaz takımlarımızla benzer oyunculara yöneldiği için transfer gündemini yakından takip ettiğimiz Milan, Galatasaray'ın gündeminde bulunan Richard Rios'la ilgileniyor. Aslında ilk orta saha adayları yine takımlarımızın yakından tanıyacağı bir isim olan Yusuf Fofana'ydı. Zaten teklif yaptıklarını bir önceki videomuzda söylemiştim. Monaco tarafı artık daha fazla inmiyor ve son teklifleri geri çevirdiler. Milan'da Richard Rios'a yöneldi. Oyuncunun bonservisini elinde bulunduran Palmeiras kapıyı yirmi milyon eurodan açıyor.
Marsilya, Fenerbahçe'nin ve Galatasaray'ın gündeminde bulunan Pierre-Emile Højbjerg transferini bitirdi.
Aldılar bunu.
on dört
Bitti vallahi.
Aldılar evet.
milyon euro karşılığında kadrosuna kattılar.
Fofana.
Galatasaray'da sağ bek için Guela Doué transferi bitirilmişti. Ancak taleplerin sürekli değişmesinden dolayı Galatasaray bu transferden vazgeçti. Yönetimden İbrahim Hatipoğlu Doué süreci
Yağız abinin son dakikaya baksana.
Marsilya aldı. Ee, Hoy, Højbjerg'i. Yağız abi son dakikaya bakıyorum.
Hamit gitti.
Ceyhun Kazancı T F F A milli takım sorumlusu oldu.
Oh be. Oh be.
Aynen.
Zaten şeydi ya.
Kurtulduk.
Yollayacaktı yani.
Belli değil, değil mi? Evet.
Yol,
Abi ben
Şimdi, şimdi Ceyhun Spor mu diyeceğiz Hamit yerine?
yollayacaktı. Bakalım ne olacak.
Aynen kardeşim.
Bakalım Beşiktaşlı Ceyhun nasıl bir şey yapacak.
Hadi bakalım.
planladığımız şekilde yürüyordu.
Semih on bir oynar. Net.
Salih Uçan sekiz.
Salih sekiz. Ee,
Mert Günok on bir.
Mert, Mert hak ediyor. Mert hak ediyor. Ee, şey.
Mert hak ediyor zaten, bir şey yok.
Yeni.
Gedson Türk.
Can Keleş.
Hayır hayır. Hayır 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 ya. Daha geçen gol attı adam.
Hekimoğlu.
Hekimoğlu. Full.
Aynen öyle.
Rennes'le anlaşmaya vardık. Hala geçerli bir anlaşmamız var.
Bu arada Ceyhun
Emre Emre Can Terzi.
Rennes kulübüne teşekkür ederim.
Kazancı Rizeli bu arada.
Ancak oyuncunun yakınındaki kişiler her gün farklı taleplerle süreci zora soktular.
Ee,
Görüşmeler
Peki ya Semih bu sene Real Madrid yaparsa?
Yok.
abi Semih Realci değil.
sonlandı dedi. Doué'den vazgeçilmesiyle birlikte şu anda en büyük aday Elias Jelert gibi görünüyor.
Aston Villa'ya gitti ya.
Ama ilerleyen günlerde farklı adayların da ismi gündeme gelecektir. Galatasaray'ın orta saha için son zamanlarda en çok uğraş verdiği oyuncu Wendel'di. Ancak aradaki fark kapanmadığı
Abi ben yani bilmiyorum, bak Uğur da dedi aynısını da, bak bu Wendel'e sanki Beşiktaş böyle bir, ben yani bilemedim o tarafları kanka.
Görüşme yapılmış abi.
Ben o tarafları bilemedim, bak bu Wendel bir şeye bindi. Ben sezon sonunda Galatasaray almazsa eğer Wendel'i, yine de e, pardon sezon sonu demişim, transfer sezonunun sonunda bu Wendel bir Türk takımında oynayacak. Bak demedi demeyin.
Kesin tutmaz ha.
Bu ve bak görürsün abi, bu Wendel'i bir Türk takım alacak. Bak gör.
Düşecek bize bence.
Bence Galatasaray alır bunu ya.
Yağız bir şey daha mı attı Yağız abi?
Bir şey attı da.
Oğlum Ceyhun Kazancı'yı okuduk chat ya. Abi geriden gelmeyin chat lütfen abi ya. Oho. Abi geriden geliyorsunuz ya.
Yo, yanıt yanıt vermiş abi.
Geri geriden geliyorsunuz abi ya.
<clears throat> on beşe çıkış maddesi var demiş Fofana için.
Buffon'a.
Nasıl ya?
Monaco Fofana transferi için United ve Milan'dan otuz beş milyon euro istedi. İyi bakın, on beşe çıkış maddesi olabilir. Dalga mı geç? Dalga geçiyor değil mi? Dalga geçiyor.
Bu emoji atmazdı normalde de.
Yok yok, dalga geçiyor, dalga geçiyor. Bu gerçek değil. Başka biriyle dalga geçiyor.
Ha, taşlama yapıyor yani.
için Zenit'in satmaya niyeti yok. Zaten Wendel'in yerine düşündükleri Ivan İliç transferini henüz
Bakın görün, bu Wendel bir Türk takımına gelecek. Hangisi olduğunu hala bilmiyorum. Emin değilim. Ama bu transfer sezonu bittiğinde Wendel bir Türk takımında oynuyor olacak.
tamamlamış değiller. Zenit Başkanı Alexander Medvedev, Wendel hiçbir yere gitmiyor dedi.
Bakalım.
Galatasaray yönetiminden İbrahim Hatipoğlu ise Wendel Galatasaray'a gelmeye sıcak bakıyor. Zenit Wendel'i bırakmak istemiyor. Israrcıyız. Süreçte negatif bir durum yok. Zor bir süreci başarıyla tamamlayacağımıza inanıyoruz dedi. Bu arada Wendel yeni sezona oldukça formda başladı. Rusya Süper Kupası maçında bir gol iki asistle oynamıştı. Rusya Ligi'nin ilk maçında da iki asistle oynadı. Orta saha için geçtiğimiz yaz gündeme gelen ama taraftar tepkisinden dolayı iptal olan Vesinho yeniden yazılıyor. Hatta Lazio ile iletişime geçilip oyuncunun durumu hakkında bilgi istendiği bile söylendi. Ama İbrahim Hatipoğlu bu iddiaları yalanlıyor. İbrahim Hatipoğlu Vesinho haberleri çıkıyor. Durumu soruldu deniyor. Vesinho'nun adı bu transfer döneminde hiç geçmedi. Bu haberlerin bir kısmı kasıtlı çıkarılıyor. Bilgi kirliliğiyle kaos yaratılmaya çalışıldığını düşünüyoruz dedi. Galatasaray'ın orta saha
Yani şimdi kusura bakmasın ama Galatasaray taraftarı da eleştirmekte haklı abi. Siz diyorsunuz işte kasıtlı çıkarılıyor, o çıkarılıyor, bu çıkarılıyor. Ama bazen de sırf havalarını almak için, sırf insanların gazını almak için ortaya siz isimleri attırmıyorsanız ben hiçbir şey bilmiyorum abi.
Tabii canım yokluyorlar.
Yani kimse kusura bakmasın abi. Ortaya da bazen siz isim attırıyorsunuz yani. Hani bizim işte susmamız, işte susması lazım, öyle olması lazım, böyle olması lazım diyorsunuz. Alttan alttan isim attırıyorsunuz insanların gazını almak için yani.
için gündeminde bulunan ancak kulübünün taleplerinden dolayı zor bir transfer gibi görünen Scott McTominay,
Yapmayın abi o zaman. Sen de olsan bak yaparsın da değilim. Yaparsın da değilim. Diyor ya İbrahim Hatipoğlu. İşte bizim isimleri şey yapmamamız lazım. İsim açıklanmaması lazım. Öyle olması lazım diyor ya.
Siz servis ediyorsunuz abi.
O zaman yapmayın diyorum ya. Ya da böyle bir açıklama yapma. Anladın mı demek istediğimi? Hani çelişiyorsun burada çünkü. Hani ya devam edeceksen böyle bir şey yapmaya, o zaman bu cümleyi kurma. Ne gerek var ki? Ondan sonra Galatasaray taraftarlarına durduk yere laf atıyorsunuz yani. Yani ne gerek var? O zaman me- yani medyaya servis etmeyin bu işi. T F F Yönetim Kurulu toplantısı sona erdi. Tüm kurullar istifalarını sundu. T F F Genel Sekreterliği görevine Abdullah Ayaz getirildi. Yabancı sayısı on dörde çıkartıldı.
Hayırlı olsun.
Hayırlısı olsun abi.
Milli takım teknik direktörlüğü konusunda bir değişiklik gündeme gelmedi demiş. Ee, Ajans Spor.
Tabii.
Yabancı sayısı on dörde çıkartıldı demiş. Kaçtı? on iki idi.
Ee, peki bir şey diyeceğim. Yabancı sayısı on, on dörde çıkartıldı diyor da. on dört artı on dört mü yoksa öyle bir şey yok mu? yirmi sekiz ee,
Muhtemelen on dört on dört ya bence.
kadro şeyi ne? Sınırı ne? Kadro sınırı ne baba?
Evet. sekiz artı üç.
Ona işte belli bir kriter getireceklermiş.
Bana onu söylesenize. Kadro sınırı ne? yirmi sekiz mi kadro sınırı? Tamam, on dört artı on dört o zaman.
Tam detaylı açıklarlar da.
Tamam aynen. De, de, detayı gelince görürüz.
Evet.
Şu anda Ajans Spor'un dediğine göre yabancı sayısı on dörde çıkartıldı. Vallahi ne yalan söyleyeyim, kulüplerin işine gelir bu arada. Ee, bu arada kimse kusura bakmasın. Fenerbahçe'nin de işine gelir. Galatasaray'ın da işine gelir. Beşiktaş'ın da işine gelir. Hele Trabzonspor'un ayrı ayrı işine gelir. Ee, ben kimsenin işine yaramayacağını falan düşünmüyorum yani. Fenerbahçe yerlileri aldı, zarar gördü bayağı. Katılmıyorum bu dediğine bir Fenerli olarak.
Zarar değil ya.
Zarar değil bu arada dediğin gibi. Ya Oğuz Aydın'dan Fenerbahçe hiçbir şekilde zarar etmeyecek. Bak gör. Bu şu anda bu kural her takıma yarıyor bu arada. Bence Beşiktaşlılar Can Keleş'ten zarar etti. <laughs>
Allah Allah.
<laughs> Gene bize girdi ama.
Şaka. Şaka. Ben ben dediğim gibi. Ben dediğim gibi kimse kimse zarar görmeyecek abi bu işten.
Ne şiş yandı ne kebap abi şu anda.
Aynen öyle. Aynen öyle. on dört gayet okey. Ee, zaten ilk, ilk on bir yabancı olabiliyor değil mi hala? Onda bir sıkıntı yok.
Aynen.
Ee, bak dediğim gibi ne Fenerbahçe Oğuz Aydın'dan zarar görür ne Beşiktaş Can Keleş'ten zarar görür.
O,
İkisi de hiçbir şeyden zarar görmez. Bence bütün takımların işine yarayan, özellikle Anadolu takımlarının işine yarayan çok güzel bir kural oldu.
Levent Mercan.
Benim tahminim. Benim düşüncem böyle yani.
o zaman biz beş tane yabancı göndereceğiz şu anda.
Bakalım ne olacak.
Almayacağız mı Uğur?
Devam.
Fenerbahçe'ye de yazılıyor. Menajeri oyuncusunu Fenerbahçe'de tavsiye etti ama henüz geri dönüş yapılmadı. Bu arada Galatasaray'ın on iki milyon euro
Bana bin T L için dava açtılar, bir şey olur mu? Nasıl yani dostum?
Kulüp falan mı açtı? bin T L açmaz kulüp.
Abi tek zarar bu kuraldan önce Oğuz altı idi. Bu kuraldan sonra alsa F B üçe dörde bitirebilirdi. Bitiremezdi. Ajax'ın altı milyon euro teklifi var. Oğuz Aydın'a. altı milyon euro. Galatasaray'ın beş milyon euro. Nasıl üçe dörde bitiriyor Fenerbahçe pardon?
Yo, talibi vardı canım.
Ajax.
Var abi, git Yağız abinin tweetlerini okuyun ya.
Vardı yani. Galatasaray'ın beş teklifi vardı. beş. dört dediler Ajax'a.
Yo, Ajax'ın dört artı iki bonus vermişlerdi galiba.
Ama benim bildiğim kolay bonustu o bu arada.
Ben öyle bir şey okumuştum. Aynen, kolay bonuslar evet.
Ajax Oğuz Aydın diyelim bakalım. Nerede abi? Alanyaspor Oğuz Aydın için gelen teklifleri açıkladı. Şey vermiş mi peki? Yok burada da ya her neyse dediğim gibi ama ben üçte üçe dörde bitireceğini düşünmüyorum Fenerbahçe'nin. Hani daha sonradan alsaydı da üçe dörde bitmeyecekti yani. Jrokez'un bu yabancı kuralı yerine altyapıdan yetişen oyuncuyu kadroda oynatırsan sağlam vergi indirimi gibi kurallar gelse daha teşvik edici olmaz mı? Özellikle Anadolu takımları için.
Abi o Fatih Terim zamanı vardı. Ee, oyuncu oynatanlara para veriyorlardı. Kimse oynatmadı ama.
Hmm. Maxim'in sakatlığı muhabbeti şey ya darbeye bağlı sakatlık geçirmiş. Sercan Hamzaoğlu öyle çok şey yapılacak, yangın yapılacak bir durum olmadığını söyledi. Ee, zaten dedi yani şey olmasa da e, sakat olmasa da götürülmeyecekti dedi şeye.
Kronik değilmiş ya.
Neydi onun adı? Ya yok, kroniklik bir durum değil.
Yok ya, o asparagas onun.
Darbeye bağlı olduğu için öyle bir şey değil yani.
Evet.
Wesley'i konuştuk. Wesley'i konuştuk. Sakatlık geçmişi var mı? Bakalım. Benim bildiğim şeyde sakatlanmıştı bu arada. Ahli'de. Bir ara sakatlık geçirdi. Bakalım sakatlık geçmişine. Transfermarkt mı çöktü amına koyayım? Heh.
Bende de girmiyor.
Şimdi girdi. Ee, nerede abi? Nereden bakıyorduk? Sakatlık geçmişi. yirmi üç yirmi dört sezonunda yirmi gün sakatlanmış. Ee, yirmi iki yirmi üçte yirmi dokuz gün. yirmi iki yirmi üçte üç gün. Yine aynı hasta olmuş. on iki. Oğlum yirmi iki yirmi üçte bayağı bir sakatlanmış bu arada. Uyluk otuz yedi gün. Kas yaralanması on iki gün. üç gün hastalık raporu. yirmi dokuz gün yine uyluk.
Vallahi bilmiyorum. Dikkat edilmesi lazım. Şakasız dikkat şakasız dikkat edilmesi lazım yani.
İncelemişlerdir raporu ya.
Ya yirmi dört yirmi beş sezonunda öyle, pardon yirmi üç yirmi dört sezonunda öyle aman aman bir sakatlık olmamış bu arada. dört maç kaçırmış. Ondan sonra bütün bir sezon oynamış. Ee, ama yirmi iki yirmi üç korkuttu beni bir tık. Ama yirmi üç yirmi dördün de bu şekilde olması sevindirdi yani. Ya bakalım, zaman gösterecek. İnşallah bir sıkıntı olmaz.
ettiğini ama otuz milyon euro talep edildiğini hatırlatalım. Teknik Fenerbahçe'nin gündemi bilgi kirliliğiyle kaos yaratılmaya çalışıldığını düşünüyoruz dedi.
Neyse şuraya geçelim.
Galatasaray'ın orta saha için gündeminde bulunan ancak kulübünün taleplerinden dolayı zor bir transfer gibi görünen Scott McTominay Fenerbahçe'ye de yazılıyor. Menajeri oyuncusunu Fenerbahçe'de tavsiye etti ama henüz geri dönüş yapılmadı. Bu arada Galatasaray'ın on iki milyon euro teklif ettiğini ama otuz milyon euro talep edildiğini hatırlatalım. Teknik direktör Erik ten Hag bu konu hakkında Scott McTominay'i kadroda tutmak istiyoruz. Çünkü bizim için çok önemli bir oyuncu. Geçen sezon bize neler katabileceğini gösterdi dedi. Kadroda düşünülmeyen, geçtiğimiz yılda kiralık verilen Kazımcan Karataş'ı Sparta Prag istiyor. Hatırlarsınız Sparta Prag yakın bir zaman önce Matias Ross'u bir buçuk milyon euroluk satın alma opsiyonlu bir şekilde kiralamıştı. Fenerbahçe'nin santrafor listesinde birinci sırada bulunan Yusuf En-Nesyri için Sevilla tarafı anlaşmanın tamamlandığını doğruluyor. Sevilla'ya yakın İspanyol kaynaklarına göre yirmi üç artı iki milyon euro karşılığında anlaşma sağlandı. Oyuncuyla da hiçbir pürüz kalmadı. Yakında İstanbul'a gelecek ve sağlık kontrolünden geçecek. Ayrıca bu transferde rakip de kalmadı. En kuvvetli rakiplerden Al-Qadsiah Aubameyang'ı transfer etti. Roma ise son günlerde En-Nesyri için yeni bir teklif yapmadı ve Lille'den Jonathan David'e yöneldi. Kanat bölgesinde yapılan
Şu adamı alın amına koyayım bir an önce ya. Şu Jonathan David'i al ya Roma.
En-Nesyri için yeni bir teklif yapmadı
Al artık şu bizle maç yapmadan ya.
ve Lille'den Jonathan David'e yöneldi. Kanat bölgesinde yapılacak ayrılıklara bağlı olarak Wesley Teixeira transferini görebiliriz. Brezilya basınına göre maddi sıkıntılar yaşayan Corinthians on sekiz milyon euroya satmayı kabul ediyor. on dokuz yaşındaki oyuncu iki bin yirmi dört yılında çıktığı otuz sekiz maçta beş gol üç asistle oynadı. on milyon euroluk piyasa değerine sahip. Fenerbahçe'nin diğer bir genç kanat adayı Lazio forması giyen Gustav Isaksen. yirmi üç yaşındaki Danimarkalı futbolcu Danimarka Ligi'nde gol kralı olmasının ardından on iki milyon euro karşında Lazio'ya transfer olmuştu. Lazio formasıyla otuz yedi maçta oynadı ve üç gol dört asistlik katkı sağladı. Süper Lig'in yeni ekibi Göztepe, Fenerbahçe'nin genç stoperi Emir Ortakaya'yı ve gözden çıkardığı Miha Zajc'ı istiyor. Emir Ortakaya daha önce kiralandığı Göztepe'ye gidebilir. Ancak Miha Zajc'ın bir nokta dört milyon euroluk maaşı işleri biraz zorlaştırıyor. Göztepe ayrıca bir de sağ bek bakıyor. Yerli olduğundan dolayı ilk olarak Onur Bulut'a yönelmişlerdi. Galatasaray'ın Leo Dubois'ı kiralık vermeyi kabul etmesi durumunda Dubois için de bir girişimleri olacak. Fenerbahçe'den ayrılıp bonservisini eline alan Serdar Dursun'la Konyaspor'a ilgileniyor. Son bir görüşme daha oldu ama oyuncu henüz kararını vermedi. Önceliği İstanbul'da kalmak ve İstanbul'dan görüştüğü takımlarda var. Beşiktaş'ın genç yeteneği Semih Kılıçsoy'u Aston Villa'nın istediğini biliyoruz. Son teklifleri on sekiz milyon euro artı Alex Moreno ve Semih Kılıçsoy'un bir yıl Beşiktaş'ta kiralık kalmasıydı. Ancak reddedilmişti.
Oğlum bu teklif bana hala gerçekten hiç fena bir teklif gibi gelmiyor ya.
Artı Alex Moreno ve Semih
Bir ben mi yanlış düşünüyorum bu
Fiyat az ya.
Kılıçsoy'un bir yıl Beşiktaş'ta
konu? Abi nasıl az oğlum? Alex Moreno'yu da veriyor adam sana.
Tamam veriyor da Moreno'nun maaşını sen veriyorsun işte abi.
Kaça mesela kaç maaş verirsin Moreno'ya?
Yani kaç verirler onu bilmiyorum da Moreno o kadar iyi bir şey değil ki abi. Sen abartıyorsun bence onu.
Kaç bek? Peki me- mesela sen şey dedin Uğur, yirmi beş milyon euro versinler verelim dedin mesela.
yirmi beş nakide okeyim bu arada, aynen öyle.
Abi tamam da mantık olarak bu teklif yirmi beş nakit oluyor ki zaten kafadan.
Tam Moreno'nun sende tutacağı garanti değil ki ama işte.
Abi bak şunu düşünmüyorsun. Adam on sekiz milyon euro nakit veriyor, tamam mı sana?
Tamam. Bir sene de sende bırakıyor.
Moreno'yu veriyor. Moreno otuz yaşında. Semih'i de bir sene sende bırakıyor. Semih'i sende bırakmasa zaten Semih yerine bir tane adam alıp o parayı zaten harcayacaksın.
Bilmiyorum.
İster istemez.
Moreno bana mantıklı gelmiyor ya.
Masuaku var zaten. Holosko artı bir miktar para.
Al Oscar artı bir miktar para.
Kiralık kalmasıydı ancak reddedilmişti. Semih'in de bir yıl daha Beşiktaş'ta kalmak istediği biliniyor ama Aston Villa teklifini güncelleyecek. Yerel basınımıza bakacak olursak otuz milyon euroya kadar çıkmaları bekleniyor. Birinci santraforuna Ciro Immobile'yi alan Beşiktaş, Vincent Aboubakar'ı göndermek istiyor. Ama Aboubakar Beşiktaş'ta kalan bir yıllık sözleşmesini tamamlayıp öyle ayrılmak istiyor.
Aşkım benim ya.
Aboubakar'ın ayrılmaması durumunda da yedeğe yeni bir yabancı golcü alınması beklenmiyor. Eğer Aboubakar gönderilebilseydi düşünülen oyunculardan biri de Dortmund'dan Sebastian Haller'di. Alman basınına göre Borussia Dortmund yönetiminin bonservis beklentisi tek haneye düşmüş durumda. Bu arada Beşiktaş'ın Aboubakar dışında göndermek istediği diğer bir oyuncu Alex Oxlade-Chamberlain. Menajeri tarafından İngiliz takımlarına tavsiye ediliyor. Maaşının tamamının karşılanması durumunda kiralık gitmesine bile izin verilecek. Beşiktaş'ın sağ kanada düşündüğü oyunculardan birinin Angel Correa olduğunu söylemiştim. Bu transfere Katar takımlarından Al Gharafa dahil oldu. Atletico'nun yirmi milyon euroluk bonservis beklentisi var. Beşiktaş'ın sağ kanat adaylarından biri olan ancak Türkiye'ye gelmek istemediği için vazgeçilen Di Maria ise Benfica'da kalıyor. Benfica'nın başkanı Rui Costa, Di Maria Benfica'da kariyerine devam edecek ve yeni sözleşme imzalayacak dedi. Beşiktaş hem yabancı sınırından dolayı hem de geleceğe yatırım amacıyla Kaan Ayhan'ın kardeşi Mertcan Ayhan'ı kadrosuna katmak istiyor. on yedi yaşındaki genç savunmacı için Schalke ile görüşmelere başlandı. Beşiktaş'ın kadrosundaki yerli sayısını artırma amacıyla istediği diğer bir yerli stoper de Emirhan Topçu'ydu. Rize ile görüşüldü ve dört buçuk milyon euroluk bir taleple karşılaşıldı. İspanya'dan talipleri olması bu transferde Rize'nin elini kuvvetlendiriyor.
Emirhan bitti diye duydum ben.
Bir önceki videomuzda Trabzonspor'un
Kim bitti?
Emirhan Topçu Beşiktaş'a bitti diye duydum.
Şey olan mı? Stoper olan mı?
Aynen, stoper Rizeli.
sağ beke James Tavernier'i düşündüğünü söylemiştim.
Ha.
Bu yarışa Beşiktaş da dahil oldu.
Sol stoper değil mi Uğur?
Evet.
İngiliz sağ bek yaptığı skor katkılarıyla tanınıyor. Beşiktaş'ın bu transferdeki avantajı ise Van Bronckhorst olabilir. Van Bronckhorst'un Rangers'a UEFA Avrupa Ligi'nde final oynattığı sezon James Tavernier attığı yedi golle UEFA Avrupa Ligi'nde gol kralı olmuştu. Trabzonspor'un Okay Yokuşlu'yu transfer edeceğinden bahsediyorduk. Oyuncuyla anlaşma sağlandı. Kulübüyle de anlaşma sağlanmak üzere. West Bromwich'te yıllık bir nokta üç milyon sterlin yani bir buçuk milyon euro kazanıyordu. Trabzonspor'da bir nokta sekiz milyon euro kazanacak. Trabzonspor'un daha önce Fenerbahçe
Bu arada biz bugün kolonya dağıtmadık arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şöyle biz de bir serinleyelim
Aa evet.
Ver abi.
abi hızlısından.
Kolonyam bitiyor aşkım benim bu arada. Bunu doldurmamız lazım. Telefon lazım. Ali Koç arayacak birazdan. Ya of ya.
Yabancı kuralına Yağız abi de girdi abi.
Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın istediği
Girdi mi ya Sabuncuoğlu?
Girdi.
Ne kolonyası? Eyüp Sabri Tuncel limonlu. Hemen Yağız abinin ee, <laughs> böyle çok kötü oldu ve şey yapınca. Ee, Mehmet Büyükekşi yönetimi tarafından hazırlanan ve bu sezon Süper Lig'de uygulanması planlanan on iki yabancı kuralı yeni yönetim tarafından kaldırıldı. Ama on dört oldu dememiş.
Helal olsun.
Aynen. Dememiş onu da. Onu da girer büyük ihtimalle.
Daha şu an on bir, daha şu an ilk on bir yabancı olmuyor bu arada, onu söyleyeyim.
Geliyor abi, o da geliyor.
İlk on bir yabancı olmuyor daha Uğur'um. Siz bence şimdiden elden çıkarmaya çalışın onları.
Olmalı. Ben Galatasaraylılara bir soru sorabilir miyim chatte?
Stefan
Sor abi, Galatasaraylılar dinliyor musunuz Uğur'u?
Wendel ama yirmi beş milyon euro. Okey misiniz buna?
O nasıl oluyor ya?
yirmi beş milyon euro bonservis ödeyecekler Wendel'e.
Yok diyorlar.
Oo.
Yok diyorlar.
Yer misiniz Dursun'u peki öyle olsa?
<coughs> Evet. Bana da söyle aşkım. Bana kaç tane söyle biliyor musun?
Ben yirmi beş diye duydum ama
Onun yerine McTominay al abi.
bir, iki, üç, dört, beş. Evet. Çak.
gaz almak için yirmi beş verdiler diye duydum ben.
Aşkım sen de Galatasaraylısın. Dursun Özbek. Wendel'e yirmi beş milyon verirse yer misin Dursun'u?
<laughs> Sen niye bana?
Niye?
<laughs>
Niye? Tamam, Messi'ye yirmi beş verse? Yerim diyor. Messi'ye yirmi beş mi verilir diyor.
Az verir. Az vermiş olur. Az vermiş olur.
Messi'ye yirmi beş mi verilir diyor. İşte benim karım.
Kadın toptan ne anlar?
İşte benim karım. Messi'ye yirmi, Messi yirmi beş mi eder diyor.
Savic'le ilgilendiğini ve üç yıllık sözleşme teklifinde bulunduğunu söylemiştim.
Tutumlu insan abi.
Etmez ki.
Trabzon yönetimi oyuncuyla yaptığı görüşmelerde olumlu geri dönüş aldı. Hatta oyuncu kulübünden transfer için kolaylık sağlamalarını istedi. Bu transferi Abdullah Avcı
Bakıyorum abi Yago tweet'e. Yaz abi sen de şu tweetleri parça parça atma ya.
on dört.
Atacaksan at işte ya. Öf.
Ritim kaçtı ya.
Harbiden bizi böyle uğraştırıyorsun. Süper Lig takımları yeni sezonda kadrosunda on dört yabancı oyuncu bulundurabilecek. Onaylandı arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Ee, takımlarımıza iyi bir şekilde döner inşallah bu olay. Abi bir video atsam izler misin beş D K'lik?
Mantıklı olan buydu zaten.
Dostum daha bir sürü e, videomuz var aslında ama neyle ilgili?
Ve yirmi beş dakikamız var.
Neyle ilgili? Sen bir söyle bakayım bana neyle ilgili olduğunu.
Söyle abi bana.
Konuş.
Konuş artık. Türk ifşa.
Türk ifşa.
Bay bay abi.
Ya abi.
özellikle istiyor.
Ben buna timeout atıyorum abi.
Bir an önce bitirilip kampa katılmasını istedi. Trabzonspor geçtiğimiz yıl kiraladığı Paul Onuachu'yu bonservisiyle birlikte almak istiyordu ama teklif edilenle talep edilen arasındaki miktar bir türlü kapanmıyordu. Southampton ve Göztepe'nin sahibi olan Rasmus Ankersen, Onuachu ile ilgili her gün telefonum
Ya bu Rasmus Ankersen kim kanka, bu Rasmus Ankersen?
Harbi bu lavuk kim ya?
Ne oluyor kanka, bir Southampton'ı alıyor, bir Göztepe'yi alıyor, bir şeyler yapıyor. Ne oluyor kanka?
Hayırdır oğlum?
Hayırdır?
Parayla her şeyi alabileceğini mi sanıyorsunuz siz ya?
Alabileceğini mi sanıyor kanka bu parayla her şeyi?
Düşünüyorsanız evet öyle gerçekten.
Evet, öyle değil mi?
E, City Group'ta Başakşehir'i aldı.
Tamam abi, Yağız abi yeni bir tweet atmamış ya.
Konunun a- alakası seviyesi.
Aynısına retweet atmış.
Nasıl ne alakası var ya?
çalıyor. Ancak siz bir Ferrari almak istiyorsanız fiyat parası veremezsiniz dedi. Trabzonspor'un son yıllarda kiralık vermeyi tercih ettiği Murat Cem Akpınar, Azerbaycan pasaportundan dolayı Azerbaycan ekibi Neftçi Bakü tarafından isteniyor. Ayrıca Türkiye'den <laughs> Antalyaspor, Sakaryaspor, Bandırmaspor ve Kocaelispor'da oyuncuya talipler. Bugünlük transfer videomuzun sonuna geldik. Umarım bilgilendirici bir video olmuştur. Diğer videolarımızda
Abi çok teşekkür ederiz. Enes Futbol. Ee, çok güzel bir kanalmışsın. Ee, <clears throat> beğendik abi. Bayağı bir beğendik. Arkadaşlar Küçük Enis kariyer geldi.